Arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü e, videomuzun konusu neden bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmalısınız? Ee, aslında bu konunun iki yönü var. Ee, biraz kelime oyunu gibi diye düşünebilirsiniz. Birincisi, neden sadece bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmalısınız? İkincisi, neden mutlaka bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmalısınız? Şimdi ben size neden mutlaka bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmak zorundasınız, çalışırsanız iyi olur konusunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, gayrimenkul danışmanının piyasa değer bilgisi yüksektir. Gayrimenkulünüzün değeri en doğru tespiti baştan yapılır. Zararına satış veya kiralama yapmazsınız. Her işte olduğu gibi profesyonel olarak bir işle ilgilenen kişinin o konu hakkındaki bilgisinin daha iyi olacağı aşikardır. Yani sadece gayrimenkul danışmanlığı için değil, benzin, akaryakıt sektöründe olan kişi, kuyum sektöründe olan kişinin veya aklınıza ne geliyorsa market sektöründe olan bir kişiden daha iyi piyasa fiyatlarını bilmenizin mümkün olmayacağı gerçeğini bir defa kabul etmemiz gerekiyor. Bizim zaman zaman karşılaştığımız şöyle sorunlar olabiliyor. İşte gayrimenkulü görmeye gittiğimiz zaman mülk sahibine işte buranın değer olarak ne düşünüyorsunuz, kaça satmayı düşünüyorsunuz dediğimiz zaman değerinin çok çok üstünde fiyatlarla karşılaşabiliyoruz. Ve bu sebep olarak neden bu fiyatları söylediğinizi <coughs> söylediklerini sorduğumuzda ise işte üst katım çatı katı olmasına rağmen işte kendisi beş yüze e, satılmasını planlıyorsa orası dört yüz elliye satılmışsa işte bu fiyata satıldı. E, veya arka cephe olmasına rağmen şu fiyata satıldı, benim evim daha fazla değerlidir e, şeklinde veya evimin içini yaptırdım, evimin içi onlar diğer evlere göre daha değerli, daha bakımlı, İşte ben onlardan daha fazla adeta bakım masrafında üstü, e, yeni bakım masrafında ekleyecek kadar fiyat farkı yaratabiliyor. Bu gibi durumlar e, birazdan anlatacağım sıkıntılara, e, sakıncalara sebep olabiliyor. E, gayrimenkul danışmanı bölgedeki e, evlerin, konutların fiyatlarını veya dükkanın, e, gayrimenkulün fiyatlarını doğru tespit edeceği için zararına satış veya kiralama yapılmasına müsaade etmezler. Kiral, e, kiralık satılık gayrimenkullerin yer, yer gösterim ve tanıtımı konularında tecrübelidir. Zaman zaman e, mülk sahibiyle e, mülk sahiplerinden duyduğumuz kadarıyla gayrimenkulü görmeye gitmek, e, görmek için e, evine gelen veya dükkanına gelen kişiler dükkanda bir kusur buldukları zaman işte alçak tavana alçak e, veya işte e, duvarlar e, bakımsız şeklinde herhangi bir eleştiriyle karşılaştıkları zaman e, direkt ev, kovduklarını söylüyorlar. E, bu gibi durumlar e, aslında Gayrimenkulle duygusal bağ kuran kişilerin kaldıramayabileceği konular. Onun için bir gayrimenkul danışmanı yer gösterirse, e, tanıtımını onlar yaparlarsa daha avantajlı, daha e, faydalı şekilde işlemi sonuçlandırabilirler. Üçüncü maddemiz evinize tanıdığını, tanımadığınız kişilerin hırsızlık veya başka sebeple girmesini engeller. Yer gösterme formuna imza alınmadan gayrimenkule bakılmaya gidilmez. Arkadaşlar bir defa yer gösterme formu bizim olmazsa olmazlarımızdan. Bir gayrimenkule gittiğimiz zaman gayrimenkulü görmeye giden kişinin kimlik bilgilerini mutlaka forma ekleriz. Forma imzasını alırız, ondan sonra gideriz. Şimdi diyelim ki gayrimenkul danışmanıyla çalışmıyorsunuz. Kapıya ilanınızı astınız ve bir kişi geldi. Bu kişinin hırsız olmadığını, sizi bayıltıp evde soygun yapmak istemediğini nereden bileceksiniz? Ee, yani herhangi bir sebeple gelmiş olabilir. Evin içerisini görmek, e, keşif yapmak için gelmiş olabilir. Ya bu gibi durumlarla karşılaşmamak için yanında bir gayrimenkul danışmanıyla gelmesinde her zaman için fayda olduğunu düşünüyoruz. Ee, bir de sadece gayrimenkul danışmanınızla muhatap olursunuz. Başka kimse sizi aramaz, rahatsız etmez. İlanları kendiniz girdiğiniz zaman sahibinden koma, Hürriyet, Emlak, ondan sonra Emlak Jet'e gibi Zingat'a kendiniz girdiğiniz zaman e, emlakçılar veya müşteriler sizleri olur olmaz saatte arayabilirler. E, olur olmaz saatte sizin keyfinizi bozabilirler. E, engelleyemezsiniz. Telefonunuzu kapatmanız lazım bu e, bunun için. E, bence en doğrusu e, satış yetkisinin bir gayrimenkul danışmanına verilmesi ve bu gibi durumlarla e, ilan sahibi olarak onun muhatap olması e, sizi de iş yükünden kurtaracaktır. Reklam, ilan ve afiş masrafınız olmaz. Broşür ve internet dahil tüm teknolojik imkanları kullanırız. Gayrimenkul danışmanlarının işi budur. Bütün masrafları kendileri üstlenirler. Bunun için ayrı bir bütçe hazırlamanıza gerek kalmaz. Zaten gayrimenkul danışmanına yapacağınız ödemeyi gayrimenkulünüz satılır veya kiralanırsa yapıyorsunuz. Hizmet süresi içerisinde eğer bunları yaptığını, yaptı gayrimenkul danışmanı ama e, satış veya kiralama gerçekleşmediyse herhangi bir bedel ödemek zorunda değilsiniz. Fiyatın doğru tespiti halinde bıkkınlık yaşamazsınız, değerinden satar veya kiralarsınız. Zaman zaman e, fiyatın çok yüksek tespit edilmesi sebebiyle e, pazarda çok uzun süre kalan mallarla karşılaşabiliyoruz, mülklerle karşılaşabiliyoruz. Bu piyasada e, müstakbel alıcıları arasında da bir şüpheye, bir endişeye sebep olmakta. E, yani uzun süre piyasada, pazarda kalan mülklerin satış, satılmaması sebebi olarak bir kusuru mu var acaba, bir sıkıntısı var, ee, işte aslında satma niyetinde değil de satmaya çıkartmış gibi e, dedikodulara, e, görüşlere sebep olmakta. E, bu da gayrimenkulünüzü alıcı potansiyel, potansiyel alıcılarını uzaklaştırmakta.
Ciddi alıcıların listesini tutarız. Alternatif gayrimenkullerde göstereceğimiz için en doğru gayrimenkulün bulunmasını sağlarız. Gerçekten de bir gayrimenkulü almak için fiyat teklifinde bulunan kişilerin listesini tutarız. Onlara başka gayrimenkulleri gösteririz. Eğer hiçbir gayrimenkulü beğenmedilerse elimizde hazır müşteri listesi olarak, alıcı listesi olarak bunları tutarız. Olur da sizin gayrimenkulü satma niyetinizi bize beyan ettiğinizde elimizde o gayrimenkul alıcılarından bir liste varsa ve kriterler uyuyorsa daha kısa sürede satılabilmesine imkan tanımış oluruz. Alıcı ve kiracı gözüyle inceler ve eksikleri önceden sizinle paylaşırız. Kötü sürprizle karşılaşmazsınız. Ee, evet, burada da zaman zaman e, mülk sahibi içinde oturduğu gayrimenkulle veya sahibi olduğu gayrimenkulle öyle bir bağ kurabiliyor ki e, yani evin eksiklerini göremeyebiliyor. İşte duvar demir, e, balkon demirleri paslanmış, boyaya gerek görmeyebiliyor. Veya duvarda bir çatlak var, o sıva çatlağı işte önemli değil diyebiliyor. Veya e, fayanslar kırılmış veya e, e, mutfak tezgahında bir kırık var. İşte ya önemli değil, iş yapmayı engellemiyor tarzında e, zaman zaman e, mülk sahiplerinin savunmalarıyla karşılaşabiliyoruz. E, biz bu gibi durumlarda mülk sahibinin e, veya e, kiracının oluşabilecek, kiracı tarafından gelebilecek e, eleştirilere karşı mülk sahibini hazırlayabilmek için onlara baştan söylüyoruz. E, yani buralarla ilgili e, potansiyel bir müşteri itirazı gelebilir e, diye onları e, ilgili bilgilendiriyoruz. Kötü sürprizlerle karşılaşmalarını engellemeye çalışıyoruz. Evet, en önemli konulardan bir tanesi belediye, sigorta, tapu ve banka işlemlerini gayrimenkul danışmanınız takip eder. Birçok insan belediye, tapu ve sigorta işlemlerini ve banka işlemlerini, prosedürleri sıkıcı olarak bulur ve bunlarla uğraşmak istemez. Bunlarla biz alacağımız hizmet bedelinin içerisinde olmak kaydıyla biz ilgileniyoruz. Kapora bedeli kurumsal firmamız hesabına yatırılacağı için dolandırılma korkusu yaşamazsınız. Evet, mülklerin değeri oldukça yüksek ve bir dolandırılma durumunda yerine koyabilmek, mahkemelerle uğraşmak istemeyeceğiniz için bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmanız halinde daha da avantajlı olacağınızı düşünüyoruz. Sözleşme ve kontratların doldurulmasında hata yapılmayacağı için bizim tarafımızdan İleride çıkabilecek sorunlardan da korunmuş olursunuz. Bazen zaman zaman karşılaşıyoruz. Kiracı ile mülk sahibi arasında kontrat yapılıyor. Kefil alınıyor ama kefilin de eşinin muvafakatı alınmıyor. Dolayısıyla direkt kefilin kefaleti düşmüş oluyor. Bir sıkıntıyla karşılaşmalar durumunda bize danıştıklarında abi keşke zamanında kefil alırken kefilin eşinden de muvafakatname almış olsaydınız diye söylediğimizde ya nereden bileceğim, ben emlakçı mıyım, ben hukukçu muyum, ben avukat mıyım şeklinde cevaplarla karşılaşabiliyoruz. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için e, baştan bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmanızın faydalı olacağını düşünüyorum. E, yaptığı gayrimenkul danışmanları yaptığı tüm hizmetlerin tanıtım, yer gösterme, sunum, fiyatı, fiyat tespiti, tapu işlemlerinin yürütülmesi gibi karşılığında kanunen belirlenmiş olan oranda alıcıdan yüzde iki, satıcıdan yüzde iki olmak üzere yüzde dört K D V bedeli, yüzde dört artı K D V bedeli hizmet bedeli alır. Kiralamalarda da bir kira bedeli hizmet bedeli alır. Evet, videomuz bu kadar. Neden sadece bir gayrimenkul danışmanı ile çalışmalıyız sorusunun cevabını da diğer videomda anlatmaya çalışacağım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.